Yeni müfredata göre T harfi yani T sesi nasıl öğretilmeli? Öncelikle içinde T harfinin bulunduğu kelimeleri vurgulu bir şekilde söyleyerek sesi hissettirmeye çalışıyoruz. Örneğin tarak, traktör, top, tarla gibi. Daha sonra T sesini tek başına söyleyerek öğrencilerimize bu harfin varlığını açıklıyoruz ve T sesini asla tek başına T diye okumuyoruz. Ardından Tarık traktörle tarlaya sürüyor cümlesini söylüyor ve beş N bir K çalışması yapıyoruz. Daha sonra görseller üzerinden T sesinin bulunduğu varlıkları tespit ediyoruz. T harfini önce havaya ya da bir kum havuzuna, sonra kalemle büyük ve küçük T harfi olacak şekilde ikişer satır deftere yazdırıyoruz. Ayrıca daha önceden öğrendikleri harflerle T harfini birleştirme çalışmaları yaparak at, et, ta, te, ant, tat, ten, ata, tan, tane, anten, net, hece ve kelime çalışmaları yapıyoruz. Asla anlamsız hece ve kelime çalışması yaptırmıyoruz. Son olarak Kahoot uygulaması üzerinden Okumak Çok Güzel isimli oyunumuzu oynayarak T harfinin farkındalık çalışmalarını tamamlıyoruz. T harfinin detaylı öğretimi ve günlük içeriklerden haberdar olmak için Eğitimci Baba ve Kızı YouTube, Instagram ve TikTok kanallarımızı ziyaret edebilir, çalışmalarımızı inceleyebilirsiniz. Kızıma ne öğretiyorsam onu anlatıyorum. Görüşmek dileğiyle.